Merhaba sevgili arkadaşlar. 30 Haziran ve 6 Temmuz arasında bakalım gökyüzümüzde neler var. Her zaman biliyorsunuz konuşuyoruz aramızda. Sohbet bile edebiliriz aslında. Neleri öğrenmek istiyorsunuz? Hangi konularda tedirginlikleriniz var? Hangi konu size çok daha yakın? Evet, bunlar özellikle bizim hayatın içinde haftalık günlük hayatımızda çok merak ettiğimiz konular. Meraklıyız, hepimiz meraklıyız aslında. Özellikle yükselen ikizlere göz attığımız zaman ikizler zaten Merküryen insanlar. Her şeye interaktif zekalarıyla her şeye ulaşmaya çalışıyorlar ve bilginin altında kalmıyorlar. Esprili bir zeka oldukları için esprilidir onların zekaları. Bilgiyi bazen komik bir şekilde de kullanabiliyorlar. O yüzden sevgili ikizler, bu hafta biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni ay sizin para evinizde doğmuştu. Yani Jüpiter'in kalbinde. Jüpiter'in kalbi ve para evinde doğan bu güzel yeni ay size işle ilgili çok güzel fırsatları da karşınıza çıkarmak için büyük bir çaba sarf etti. Evet, daha yeni ayın etkilerini görüyorsunuz. Bu arada siz sevgili ikizlerimizin en çok düşündüğü konuların başında birazcık böyle hareketlenme söz konusu. Çünkü özellikle şöyle baktığımız zaman cumartesiden sonra Venüs sizin burcunuzda. Cumartesiye kadar biraz duygularınızı içinizde saklamanızda fayda var. Evet, diyorsunuz ki ben düşüncelerimi söylerim. Biliyorum, söylüyorsunuz. Elinizde değil. Hani bir yay, bir ikizleri düşüncenizi sakla dediğiniz zaman saklamaz. Paylaşmayı çok sever. Karşı tarafı ikna etmeyi sever. İkna ettiği konularda karşı taraf eğer onların bu düşüncelerini kabul ederlerse büyük bir zafer kazanmış gibi çok mutlu olurlar. Peki sevgili ikizler, cumartesiden sonra ne yapacaksınız? Ve bu arada cumartesi günü aynı zamanda Koç burcunda Neptün retrosu başlıyor. Evet, eski hayal ettiği konular sevgili ikizlerin toplulukta, yeni oluşumda durağan kalmış konular biraz daha kaynamaya ve yeniden gündeme gelecek. Evet, genç bir kadro, yeni arkadaşlar, yeni gruplarla güzel bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama ortaya çıkaramıyorsunuz. İşte bu yeni ay aynı zamanda retro Neptün sizi tekrar bir araya getirecek. Eski gruplar yeniden yenilenmiş olarak karşılarına çıkacak ve birçok fırsatlar olacak. Çünkü bu fırsatların içinde sevgili ikizler Gerçekten yapabileceği konularla karşılaştıkları zaman daha başarılı oluyorlar. Burada aile içine çok dikkat edelim. Mars çünkü orada evi karıştırıp döküp böyle kendi içinizden arayışlarınız olabilir. Toprağı kazmak gibi, saksılarla ilgili, evin bahçesini düzenlemek gibi, arkadaşlarınızın taşınmalarına yardım etmek gibi, arkadaşlarının sorunlarını çözmek gibi, yaşlıların hastalıkla ilgili ya da kendi rahatsızlıklarıyla ilgili konuları varsa onlara yardım etmek gibi, ailenin bir takım tadilatlarına ortak olmak gibi. Ama bunu yaparken de birilerini düzelteceğim derken çok sert bir dil de kullanabilirsiniz. Çünkü Mars 4. evde aileye tepki gösterecek konulara el de atabilirsiniz. Birazcık zorlukları var ama sonuç olarak mutlulukları da var diyoruz. Evet sevgili ikizler, bu haftayı biraz ayrıntılardaki o farklılıkları bulmaya çalışın. Sizin için önemli, zekanıza güveniyoruz. Ayrıntılar özellikle sizin için çok önemli diyoruz. Sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.